Melee oynayan arkadaşlar varsa toplanın, çok güzel bir WeakAura buldum. Hemen sizle paylaşmak istedim. Aslında Warcraft Log'da karakterimin single target'ını nasıl geliştirebileceğimi düşünüyordum. Kendi logumu incelemeye başladım ve şöyle bir şey fark ettim. Holy Power Generated per minute. Dakika başına Holy Power Generate'in bana biraz düşük geldi. Sonra aynı boss'u daha yüksek bir parse'la kesen bir başka oyuncuya baktığımda bunda da altmış bir tane dakika başına Holy Power ürettiğini gördüm. Bizde bir tane talent var. O talent'ta eğer auto attack yapıyorsanız size otomatikman Holy Power veriyor. Yani Crusader Strike atmış gibi oluyorsunuz. Dolayısıyla şunu fark ettim ki ben özellikle Paladin range'den de vurabilen bir class olduğu için çok melee'sinde değilim. O zaman beni uyarabilecek herhangi bir WeakAura var mıdır diye düşündüm ve arkadaşlar yeni bir Weak Aura'mız var bununla ilgili. Melee Range Check adında bir WeakAura. Bu WeakAura bütün melee'ler için çalışıyor. E, Paladin, D K, Survival Hunter, Monk, Warrior, aklınıza ne gelirse Rogue ve yapmış olduğu şey de eğer melee range'de değilseniz boss'ta ekrana bir uyarı çıkmış oluyor. Hemen bunu sizlere göstermek istiyorum. Tamin'in önüne geldim. Judgment'ımı attım ve ekranın ortasında şu an melee range'de olmadığımı gösteren bir şey çıktı. Şu an auto ataklarımla Holy Power üretemiyorum. Ama ne zaman yakınına gelsem aa, melee range'indeyim. Böylelikle artık raidlerde acaba vurmam gereken mesafede miyim değil miyim anlamış olacağım. Çok güzel değil mi?